Merhaba arkadaşlar. Öncelikle çok üzgün olduğumu belirtmek istiyorum. Ülkemizin yaşadığı çok büyük deprem felaketinden dolayı hepimiz çok üzgünüz. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlarına da sabırlar, bütün ülkemize sabırlar diliyorum. Ve hayat devam ediyor gördüğümüz gibi. Bugün on beş Şubat ve borsa açıldı. Yani e, biraz bir şeyler kazanıp maddi gücümüzü elimize alıp birbirimize yardımcı olabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden bu videoyu yapmaya karar verdim. Elim kalkmamıştı bir haftadır hiçbir şeye. Şimdi arkadaşlar borsa bugün açıldı ve dokuz nokta seksen sekiz yükselişle günü kapattı. Şöyle bakalım. Kağıtlar yüzde dokuz doksan dokuz, yüzde on gibi. Bayağı yüksek bir başlangıç yaptı borsamız. Tabii bunun nedenleri var. Bunlara bakacağız şimdi. Şöyle borsadaki artışın nedenlerinden birine bakıyoruz. Bireysel emeklilik sisteminde devlet katkısı hakkında yönetmeliğin on dördüncü maddesi on dört Şubat yirmi üç tarihli resmi gazetede yayınlanarak değiştirildi. Burada asgari on dördüncü maddenin birinci fıkrasının A bendinde asgari yüzde yetmiş tutarının hazine müsteşarlığı varlık kiralama şirketlerine, kira sertifikalarına falan yatırılacağı zorunlu olarak burada gösteriliyordu. Bu değiştirildi çünkü bu çok az getiri veriyordu. yüzde bir ila yüzde sekiz arası gibi bir getiri vardı. Şimdi burada yeni yayınlanan yönetmeliğe bakıyoruz. Bu yönetmeliğe göre B I S şirketlerine yatırabiliyorlar bu miktarı. Oradaki yüzde yetmiş beşlik bölüm yüzde elliye düşürüldü. Yani buradan borsaya dokuz, dokuz milyarla yirmi milyar arası bir para girecek gibi görünüyor. Bu da bir on gün içinde girer diye tahmin ediliyor. Evet, yine borsa ekranına döndük. Buradaki şirketlerimize bakıyoruz. Buradaki şirketlerde de geri alımda kolaylık sağlandı. Ee, geri alımda e, yönetim kuruluna yetki verildi. Genel kurul kararıyla yapılıyordu geri alım kararı. Ee, sonra yüzde onluk sınır kaldırıldı. üç hafta önceden e, açıklama gerekiyordu. Onlar kaldırıldı. E, şirketler paylarını kolaylıkla geri alabilecekler. Bunun yanında biz bir de yüzde on beş stopaj alınıyordu. O da sıfırlandı. Yani borsada kendi e, hisselerini alabilecek e, firmalar. Ayrıca BIST'ten de Bireysel emeklilikten de bayağı bir para girecek. Epeydir de bu firmalarda zaten oynama olmuyordu. İnsanlar bekliyordu borsayı. Bir de oradan para girecek derken borsada bayağı bir yükselme bekliyoruz. Borsada bugün dokuz nokta seksen sekiz yüzdelik bir artış gördük. dört bin dokuz yüz elliye çıktı. Bunun devam edeceğini düşünüyorum. Yani bu kadar olmasa bile buna yakın rakamlarla devam eder. Buradan kendi adıma bir şeyler kazanabilirim diye düşünüyorum ve onun için de borsada öyle artıyor diye her önüne gelen şirketten ben pek alışveriş yapmayı sevmiyorum. İncelemeyi seviyorum. Burada Türk Hava Yolları'nın çok büyük bir firma olduğunu, piyasa defter değerinin bu firmaya göre çok düşük olduğunu görüyorum. Sermayesi ne göre karı da çok yüksek. Burada görüyorsunuz. Ve bugün bayağı da güzel arttı. Yani ülkemizin en değerli firmalarından biri. Bunun fiyatını yüz otuz dokuz doksanda kalacağını düşünmüyorum. Onun için kendi adıma yatırım tavsiyesi olmadan bugünlük bu firmaya yatırım yapmayı düşünüyorum. Söylediklerim sadece kendime yatırım tavsiyesi değildir kimse için.